Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 5 Haziran Pazar, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. İlk altılı saatler 15.15'i gösterdiğinde şartlı 5 mücadele 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim piste çıkacaklar. 7 safkanla start alacak bu koşu. Ben size bu koşuda size 4 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde iyi bir yarış yapmasını beklediğim 4 numara Fış Fış Baba Mevlüt temsilcisini Gökhan Kocakaya idaresinde favori hanemde önereceğim. Rakibinin ise 1 numaralı Avşar olduğunu düşünüyorum. Ağır kilosuna rağmen mutlaka etkili olacaktır. 3. sıradan 7 numaralı Zafer Rüzgarı da bu koşuda ihmale gelmeyecek bir safkan Vedat Abiş idaresinde ve son olarak da 5 numaralı Özgür Suyu da kalitesiyle önermekten yani Maris Kartaş idaresinde etkili olabilir. Uzun mesafe olsa da biraz. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise saatler 15.45'i gösterdiğinde maiden mücadele 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. 18 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası zor bir maiden. Ben de size bu koşuda kalabalık bir sıralama vereceğim ama özellikle geniş oynayamayanlara 5 safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde 9 numaralı Kancelot arkadaşlar. Bu safkan Latifi Kan temsilcisi. Anne de bana göre çok iyi bir orijine sahip anneden de. Kulvarda 2 çekmiş. İçin pisti çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Benim ciddi favorim. Rakibinin ise 6 numaralı El Rebelde olduğunu düşünüyorum. Captain Ria temsilcisini önereceğim. 3. sıradan 1 numaralı Kral Çıplak. 4. sıradan 17 numaralı İbarin Göral arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile Luxor temsilcisi mutlaka etkili olacaktır. Ve son olarak önde önerebileceğim 3 numaralı Anadolu Yiğidi diyeceğim ben. Çizgi çekeceğim. Hazırlıkları iyi olan 3 safkan önereceğim. Özellikle 5 numaralı Çikok Hasan Bey. Hazırlıkları iyi olan bir safkan. Tolga Yıldız idaresinde etkili olabilir. 6. sıradan önereceğim. 7. sıradan 2 numaralı Ahbap da bana göre bu koşuda etkili olabilir diyorum. Çünkü çok iyi hazırlıkları var. 1.24'te derecesi var bu mesafede, dikkat. Ve son olarak da 12 numaralı Merzifonlu'yu da önermekten yanayım arkadaşlar. İlk defa start alıyor ama hazırlıkları iyi olan diğer bir safkan arkadaşlar. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise saatler 16.15'i gösterdiğinde şartlı 3000 mücadele dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1200 metre sentetik piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 2 safkan önereceğim. Özellikle 2 numaralı Berke'nin kızından iyi bir yarış bekliyorum. Kaysberg temsilcisi mutlaka etkili bir yarış gelecektir. Rakibinin ise 4 numaralı Sabır Çiçeği olduğunu düşünüyorum. Özgün Han temsilcisinden Ahmet Çelik idaresinde iyi bir yarış gelecektir. Ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 4. ayağı saatler 17.00'ı gösterdiğinde handikap 16 bin mücadele. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim.
12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. İkinci altılının başlangıcı arkadaşlar. Gene kalabalık önereceğim bu koşuyu da. İlk olarak favori halinde 3 numara Eliminator'dan iyi bir yarış bekliyorum açıkçası. Bu mesafede 1.23'de iyi bir dereceye var. Luxor temsilcisinden etkili bir yarış gelebilir. Rakibinin ise 9 numaralı War Leader olduğunu düşünüyorum. Çok formda, kazanarak bir geldi. Bu koşu 51 kilo, dikkat. 3. sıradan 4 numara Uğur Boğam'da bana göre hazırlıkları iyi olan diğer bir safkan. Dikkat bu safkana da. 4. sıradan 7 numaralı Pace de çok formda, kazanarak geliyor gene. Etkili olacaktır. 5. sıradan 6 numaralı King Jackson da bana göre ihmale gelmeyecek bir safkan. Formunu bulmaya başladı. Dikkat bu safkana da. 6. sıradan 1 numaralı Gold Polat ağır kilosuna rağmen önermekten yanayım. 7. sıradan 10 numaralı Times Snow ve son olarak da 10 numaralı Times Snow'dan sonra 12 numaralı Yellowstone'u da önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Gerçekten de çok zor bir mücadele. Ve günün 5. koşusu saatler 17.30'u gösterdiğinde maiden bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar. 18 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda 2 altılı içinde geçerli olacak bir banko önereceğim arkadaşlar. Açıkçası bir arası var ama ben çok kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyorum. İdmandaki görüntüsü ve hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Çok kaliteli bir de orijine sahip arkadaşlar. Ben Karataş'ta ısrar ediyor bu safkanda. Ben iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. İlk yarışında da zaten çok sert bir grupta koştu arkadaşlar. Yani bir 8.lik yaptı ama pek üzülmedi. At bir sıkıntı oldu zannediyorum bu yarışta. Bir arası oldu. Tabii bu sefer de gene Karataş tercih etti gene. Hazırlıkları da müthiş. Ben yani Times Shine'ın grubundan geliyor arkadaşlar. Şartlı birinde koşmuş bir safkan. Ben kalitesi olan bir safkan olduğunu düşünüyorum. Kapasitesi çok yüksek. 10 numaralı Poppies of Peace arkadaşlar. Halis Karataş idaresinde benim bankom. Umarım bu bankoda da yanılmam. Ve günün 6. koşusu saatler 18.00 gösterdiğinde Sait Akson koşusu, kupalı bir mücadele. Grup 2 erkekler 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim piste çıkacaklar. Çok zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum açıkçası. Ben bu koşuya bir sürprizle başlayacağım. Çok cazip çıkacağını düşünüyorum. Özellikle 5 numaralı Jacquemont arkadaşlar. İrfan Çizik'le çok iyi bir yarış bekliyorum. Yani anneden de Orsagül, yani Pershing'le anneden kardeş bu safkan arkadaşlar. Bana göre çok iyi bir yarış yapacaktır. Baba da Scarface. Ben iyi bir kağıt üzerinde baktığın zaman iyi bir orijin olduğunu düşünüyorum. Kazanmaya yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Son yarışı sizi aldatmasın. Ben idman görüntüsü de müthişti. Ben bu safkanı önde önereceğim. Rakibinin ise özellikle gene son yarışını beğendiğim 2100'ünü 2.08'lerde bitiren yarışı safkanın arkasından 2.08.77 ile müthiş bir dereceyle yani 2100'de ikincilik yaptı arkadaşlar. 6 numara Satoshi diyeceğim ben. Ben Sait Akson'a sürprizlerle başlıyorum. Rakiplerinin ise özellikle 4 numaralı Final Dance olduğunu düşünüyorum.
Dördüncü sıradan da 7 numaralı Sigoş da etkili olabilir. Uzun mesafelerde pek tabii bu iki safkan ilk defa bu kadar uzun mesafeye çıkıyor. Final Dance ve Sigoş. Ama ben tabii Final Dance'in uzun mesafeyi yapabileceğini düşünüyorum ama bakalım Sigoş ne yapacak? Ve son olarak da açıkçası son yarışını beğendiğim ama jokeyini beğenmediğim Ahmet Çelik'le 8 numara Zala Bey diyeceğim arkadaşlar. Ve günün 7. koşusu saatler 18.30'u gösterdiğinde şartlı 4-4 yukarı Araplar 1500 metre sentetik 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda bir safkanı bir tık önde görüyorum. Alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Akın Sözen deklaresi de var. Önde de çok yalnız kalacağını düşünüyorum. Açıkçası bankoda önereyim diye düşündüm ama alternatif olarak bırakacağım. 4 numaralı Ulubatur müthiş hazır. Bir beyaz bayrak ayna gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Önde yalnız kalacak çünkü. Pek de rahatsız edecek bir safkan yok gibi görünüyor. Önde önereceğim. Alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Akın Sözen idaresinde 4 numaralı Batur. Rakiplerinin ise 1 numaralı Reis Anlı olduğunu düşünüyorum. 3. sıradan 2 numaralı Bana Müsaade de zamanı geldi artık. Özcan Yıldırım'la bir kazanç sağlayabilir artık. Ve son olarak da 8 numaralı Zeki Dayı da kalitesiyle Müslüm Çelik idaresinde bir yarış gördü önereceğim arkadaşlar. Ve günün 8. koşusuna geldiğimizde ise saatler 19.00'ı gösterdiğinde Cemal Kuru koşusu kupalı bir mücadele. Grup 3 dişi 4 yukarı İngilizler 2200 metre çim piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de ise bu koşuda 2 safkan bir tık önde arkadaşlar. Çok iyi bir yarış bekliyorum. Özellikle 7 numaralı Heart of Hüsnü. Bana göre yarışın gidişatı lehine gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü 6 numaralı Çipçe ön tarafı tercih eden bir safkan. Jacinda da öyle ön taraflarda keza tercih edebilen bir safkan arkadaşlar. Ben o yüzden bu yarışın sprint biteceğini düşünüyorum. 7 numaralı Heart of Hüsnü'ye önde önerdim. Rakibinin ise gene önde yalnız kalabilirse Ahmet Çelik'le 6 numaralı Çipçe gibi görüyorum. Tabii bir çizgi çekeceğim. Sürpriz önereceğim. Takip ediyorum çünkü. 4 numaralı Görgan Bet de benim takip ettiğim bir safkan. Mustafa Çiçek'le önereceğim. 3 numaralı Flash Girl de kalitesi olan bir safkan. Zaman zaman da iyi yarışlar yapabiliyor. Yaşlandı artık. Önereceğim 4. sıradan ve son olarak da 5 numaralı Sensizim'i de önermekten yanayım Gökhan Kocakaya idaresinde. Çünkü son yarışında arkadaşlar yarış start aldığında tam safkanın ismini hatırlamıyorum ama üstüne doğru bir yürüme, bir şahlanma oldu. Çok gerilerde kaldı. Mutlaka etkili olabilir diye önereceğim 5 numara Sensizim diyeceğim ben. Dikkat bu safkana da ve günün son koşusu saatler 19.30'u gösterdiğinde kısrak koşusu kupalı bir mücadele. Grup 1 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim piste çıkacaklar. Kalabalık bir mücadele. 18 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size kadar elimden geldiği kadar kısmaya çalıştım bu yarışı da. Gerçekten de zor bir kısrak koşusu bana göre arkadaşlar. Sürprize müsait. Sürpriz safkanları da ön tarafa alarak size aktarmaya çalışacağım. Özellikle 15 numaralı Splendid. Son yarışındaki sprintini çok beğendim arkadaşlar. Çok mesafe isteyen bir safkan.
Önereceğim. Anneden Grand Equinox gibi şampiyon bir safkanın yavrusu. Mesafe isteyen bir safkan 15 numara Splendid benim favorim. Rakibinin ise 2 numaralı Chain of Destiny. Arkadaşlar, bu safkanı ben takip ediyorum. Uzun aradan sonra iki tane yarışında da startta sorun yaptığından yarıştan çıktı. Son yarışında zor bela soktular ve çok üzülmediğini düşünüyorum. Yani çok şampiyon safkanın anneden kardeş. Baba Torok yani müthiş bir long runner anne kardeş. Baba Torok arkadaşlar. Müthiş bir kağıt. Mehmet Kaya ile mutlaka etkili olacaktır. Önereceğim bu safkanı. 2 numaralı Chain of Destiny arkadaşlar. Takip ediyorum bu safkanı. Önermeye devam edeceğim. 3. sıradan 12 numaralı Secret Power'da uzun mesafeleri seven bir safkan belli. Son sprintini çok beğendim. Kazanarak geliyor. Yani Dijital deneme şampiyonumuz 12 numara Secret Power'ı önereceğim 3. sıradan. 4. sıradan 11 numaralı Mucize Kız'da gene uzun mesafeleri seven bir safkan. Önlerde önereceğim. 5. sıradan 10 numaralı Miss Beren arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. 6. sıradan 13 numaralı Snowbird ve son olarak da 17 numaralı Twist and Shot arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş noktayız. Umarım başarı gelir ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.